Birazdan Haliç'in üzerinde Haliç çevresindeki dört ilçe başkanımızla Haliç turuna çıkacağız. Başkan adaylarımızla Haliç projelerimizi anlatacağız.
Salkım salkım tan yelleri estiğinde,
Şimdi Haliç'teyiz. Burası aslında tarihi boyunca Altınboynuz adıyla andığımız yer. Bir tarafında tarihi Yarımada, bir tarafında Eyüp, bir tarafında Beyoğlu, bir tarafında Kağıthane. Bu dört ilçeyi neyin etrafında düşünebiliriz? Haliç'in etrafında düşünebiliriz. Biz şimdi Cumhuriyet Halk Partili dört ilçe belediye başkanı e, burada Haliç platformuyla göreve geldiğimizde Haliç'i bir yaşam alanı olarak nasıl değerlendireceğimizi onun heyecanıyla bugün Haliç'te buluştuk ve bu projelerimizi konuşuyoruz.
Komşu ilçelerin birbiriyle kültürel olarak, hemşericilik olarak, teknik olarak, ulaşım ağları olarak yan yana olan ilçelerin birlikte proje geliştirmesi. Burada da tabii ki yani Kağıthane Belediyesi olarak Kağıthane Sadabat'ın açıldığı alan Beyoğlu, Eyüp Sultan, Fatih, İstanbul'un en güzel yeri Altınboynuz'un, Haliç'in etrafında kümelenmiş ilçeleriz.
Haliç Platformu ifadesi bile beni tek başına çok heyecanlandıran ve mutlu eden bir ifade. Haliç Platformu'yla birlikte umuyorum ve diliyorum çok güzel işleri sevgili başkan adaylarımızla ve başkanlarımızla beraber yapmak mümkün olacak.
Ben dün ve bugün çok büyük bir mutluluk yaşıyorum. Niye? Bir Beyoğlu'lu olarak, Beyoğlu'nda yaşayan birisi olarak Haliç Tersanesi ne mutlu bize, kamusal hizmete açıldı. Biz Beyoğlu'na geldiğimizde inşallah bu projeleri Fatih'ten, Eyüp'ten ve Kağıthane'den hep birlikte daha kapsayıcı, Haliç'in bütün kenarlarının şenlik havasına kavuşacağı, o tarihi yarımadaya yakışır bir şekilde tekrar düzenlemek üzere bir aradayız.
uzaktan seni düşünür düşünürüm. İstanbul, bin bir direkli Haliç'inde akşamlar, adalarında bahar Süleyman.